Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ben video çekerken yanlışlıkla kaydı durdurmuşum. Haberim de yoktu. Geldim ben. Şöyle ne alalım? Altı. <clears throat> Aldık. Karşıda Stu var, Brock var, Frank var. Bizde Shelly var, sekiz bit var, Colt var. Öldük. Hadi. Of. En çok ölen kişi benim. Her dakika ölüyorum ya. Gelin bakalım, gelin. Gel bakayım Frank. Gel. Donduramadı. Öldürdük. Hop. Şöyle. Öldük. En çok ölen kişi ben olacağım. Hayır, hayır, hayır. Yes. Sonunda Brock'u öldürdük. Evet. Şimdi kuzenimi çağırdım. Tamamdır. Önce Surge'ü seçtim. Ya Edgar'ı seçme. Evet. Şimdi Edgar'ı seçtim. İki tane efsanevi var. Bizim takımda. Bence yenebiliriz. Kuzenim de hemen ölüyor. Gelin bakalım, gelin.
Edgar. İki kişi köşeye sıkıştırınca oynayamıyorum ki. Edgar'la da öldüremiyorum hiçbirini. Gel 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 Darle. Ya. Efsanevi var dedik. Hadi hadi hadi. Ya hayır ya. Kuzenim öldü. Ya Edgar seçme kardeşim. Edgar seçme. Ben Edgar seçiyorum ya. Leon seç Leon. Kara maskeli Edgar var ya. Hava atıyor. Bende de var kara maskeli Edgar. Ama Edgar'la oynarken benden daha iyi oynuyor. Alo. Ya bu çocuk ne yapıyor ya? Boş yere özellik kullanıyor. Ya bak tam burada kullansan neyse. Kardeşim bak burada kullanılır ama orada kullanılmaz. Bak direkt doğduğumuz. Ha şöyle orada kullanıyor. Ya. Yeter ya. Kuzenim hiçbir şey yapamıyor ki. Keşke almasaydım, zaten çıkacağım. Hep kuzenim ölüyor. Şuna bakın ya. Ben de işte Edgar'la iki kişi olunca oynuyorum. Öldüremiyorum yani. Gel. Ya. En çok net kuzenim ölmüştür. Evet, hiç kimse öldürememiş. Tahmin etmiştim. Her dakika ölüyor. Kuzenim bari Edgar olsun, ben de buz olayım. Edgar'la çünkü mükemmel oynuyor. Tamamdır, hazırım. Edgar seçeceğini nasıl tahmin ettiyse. Ben de göstermeden hemen Edgar'ı seçmiş. <clears throat> Devam ediyoruz.
Of, ilk ben öldüm. Olsun. Ya nasıl kaçtı ya? Bir şey olmaz. Bak kuzenim Edgar'la çok güzel oynuyor bence. Ama gerçekten Edgar'la iki kişi arasında sıkışınca oynanmıyor. Yani mesela sen birine dalıyorsun, hemen takım arkadaşları geliyor. Onlar seni öldürünce öyle oynayamıyorsun. Aziz Allah Celle Celaluhu la ilahe illallah. Ya yeter. El Primo ne kadar kasmış ya. Evet şimdi gel bakayım El Primo. Keşke bizim takımda da tank olsa. O zaman alabilirdik. Bak Edgar bak. Git bak. Ya kaçtı ya. Hayır ölme ölme ölme. Ya. Kuzenimin tek bilmediği şey kaçmak. Hepsini de kaybettik. Kuzenim geldikten sonra. Kuzenimin takımından çıkacağım ya. Şuraya da bir rahatsız etme alayım. En savaşçıyı seçim geliyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Karşıda Squeak var. Squeak karakterini çok seviyorum ama bende yok. Gelin bakalım gelin. Squeak'in şeylerinden kaçmak. Yani kaçılmıyor. Attığı saldırılardan. Baş, diğer karakterlerin kaçılıyor. Ama Squeak'inden kaçılmıyor. Neyse süperi sonraya saklayalım. Ya Squeak'i karşı takımda olmasını hiç istemiyorum. Tara'ya bak ya. Hadi Squeak'i öldürdük. Bak Tara'yı bu sefer donduracağım. O o o o üçünü aynı anda. Bir taşla üç kuş. İki kuş değil de üç kuş.
Abi en çok sen vurdun ha.
Evet. Alperen yani kuzenim gelmeseydi net bayağı bir kazanmaya yakalayacaktık.
Gel.
Ya Alperen geldik.
Yok ana.
Adam hayır Osman bak burada. Onunla oynamıştım. Adam direkt karakterlerini şöyle bir şey açalım.
Alo, alo, alo.
Bismillahirrahmanirrahim. Çıkmadı.
Ben hiçbir şey. Para önemli değil.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bugün de böyle oldu. Çoğunu kaybettik. Görüşürüz. Abone ol.